Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde lahmacun nasıl yapılır tarifini vermek istiyorum. Malzemelerim ise 4 bardak unum var. 2 bardağa yakın ılık suyum, 1 yemek kaşığı şekerim, 1 tatlı kaşığı tuzum ve içini ben hazırlamıştım. Yaklaşık 300 gram falan kıymam var. 2-3 tane domates, 2-3 tane soğan ve kimyon, pul biber, karabiber, tuz. Baharatları tabii ki siz damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Bir gün öncesinden hazırladım. Rondodan geçirdim. En başta mayamızı aktif hale getirmek için suyumuzu bir kaseye alıyoruz. Bir pakette kuru mayam var. Şekerimi boşaltıyorum. Aktif hale gelmesi için bir 5 dakika kadar bekleteceğim. Evet, 5 dakika beklettim. Tuzumu ekliyorum. Ve tekrar karıştırdıktan sonra unumu ekliyorum. Her zaman söylüyorum, un farklılık gösterebilir. Yanınıza azıcık su da alabilirsiniz. Elinize yapıştığı zaman sürersiniz. Evet, yumuşacık bir hamur olacak. Yaklaşık 4-5 dakika kadar yoğurmamız gerekiyor.
5 dakika yoğuralım. Evet, hamurumu 5 dakika yoğurdum. Ve mayalanmak için streçle kapatabilirsiniz. Örtüyle kapattıktan sonra vaktiniz varsa 1 saat 40 dakika bekletiyoruz. Hamurum mayalandı. Tezgahıma un serpiyorum. Biraz toparladıktan sonra küçük küçük pazılara ayıracağım. Bu şekilde. Yine ortasına doğru büke büke. Siz daha küçük de yapabilirsiniz. Tencerede de yapabilirsiniz küçük küçük. Ben bu şekilde hepsini pazı haline getirip hazırlayalım. Evet, pazılarımı hazırladım. Tepsimin büyüklüğüne göre isterseniz küçük küçük de yapabilirsiniz tepside. İsterseniz büyük bir tane de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Evet, bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Evet, tepsime göre hamurumu açtım ve harcımdan Her tarafına sürüyorum. Bu arada fırınımı açtım. Alt üst ayarda. Yumuşak pişmesi için bir kasede su doldurdum fırının içine. Evet, bu şekilde. Kenarlarına ise çok az yağ ve salça karışımı çıtır olsun diye kenar kısımlarına sürüyorum. Bu şekilde fırına gönderiyorum. Evet, lahmacunlarımız pişti. Şöyle yakından göstereyim. Kenarları çıtır çıtır, içi yumuşacık. Ve yanında ayran, turşuyla birlikte. Bu ikisini de tencerede pişirmiştim. Kapağını kapattım. Bu şekilde pişirdim. Ve hamurundan birkaç tane de kaşarlı yaptım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olarak destek verirseniz de çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.